Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz beyler bayanlar. Bu hocam yayının kalitesi nasıl anlamıyorum ben ya bunu. Allah'ım ya Rabbim ya. Amına koyayım, üç yıl sürmüş biliyorsunuz mu la? Ses geliyor mu? Ses bir iki üç, ses bir iki üç. Ay ses. <laughs> Allah Allah. Özellikler varsayılan mikrofon altık. Evet, şimdi nasıl geliyor orospu çocukları? Tövbe tövbe. Bu ses ne kadar az geliyor la? Ses anasının amına kadar yaklaştırdım bunu.